Selamlar çok sevgili YouTube. Frostpunk'ta dondurulmuş şehrimizin macerasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim. Bunlar abi çok güzel gözüküyor ya. Şuna bakar mısınız? Aynı anda kalkıyorlar ve gidiyorlar. Bir sürü gidiyor hem de. Gittiler. Ek, ekler gibi baksanıza. Çikolatalı ekler. Of, canım çekti bak şu anda. Şuralara birkaç tane ısıtıcı koydum. Biraz oyunu hızlandıracağım. Bunları bir yapımını sağlasın arkadaşlar. Şurada bir olay var. İş yerinde dua edenler varmış. Muhafız üstü çalışanları bugün çalışmayı reddetmişler. Tüm vardiyaların dua ederek geçirmek istiyorlarmış. Haklılar abi. Biraz da tam çalışmayın lan. Bugün ee, inaktif bugün hadi. Tamam, bugün hiçbir şekilde çalışmayın. Tamam. Zorlamayacağım abi. Çalışmak istemeyen adamı niye zorlarsın ki? Gerek yok yani zorlamaya. Şu yolları falan komple ısıtıcıyla yaptım. Çalışanlarım üşümesin diye. Biraz fazlasıyla e, kömür gidecek benden. Evet, farkındayım. Ama değer ya. on dokuz saatlik şeyim kalmış. yirmi saat, on dokuz saat. Bunları koyduğum için mi ya? Şuradan bir kömür durumuna, sıcaklık durumu herkesin rahat, değil mi? Evet, baş herkesin rahat. Ee, şuradan bir kömür bakacağım. Çok fazla tüketiyorum. Buralarda jeneratör var mı ya? Dumandan göremiyorum ama. Şunlar şehre geldiler. Bakıyorum zaten inanılmaz bir soğuk geliyor. Bir saniye, oyunu bir küçükten durdurdum. Şeye bakacağım ya, buralardaki jeneratörler var mı? Teşvikçiler var. Çocuk barınağı falan var. Geçtim onları. Buralarda yok gibi. Mesela bu depoyu soğuk tutsa da olur. Tutmasa da olur. Bunu kapatabilirim ya. Başka? Bu iki evi ısıtıyor, bu kalsın.
Burayı ısıtmaya gerek yok. Bence şu anda gayet yetecek kömürüm. Dolacak yani biraz sonra. Ee, şuradan şunları bir arkadaşları bir dağıtayım hemen. Evlerine gitsinler, bomboş otursunlar. Ne kadar kaldı? iki gün on üç saat kalmış. Hızlıca bence bir iki gün on üç saat geçirebiliriz. Şu an herhangi bir etkinlik yok. Tamam, kömür de artıya geçti. Fazlasıyla kömürümüz de var. Malzeme kavgası etmişler. İşçiler arasında bir tartışma çıkmış. Birbirleriyle kavga etmişler ama Allah'tan çok fazla ciddi bir durum olmadan, e, muhafızlarım sağ olsun hemen olaya el koymuşlar. E, şöyle bir bakacağım. Algılamayan yerler var. Mesela şuralar gibi. Hani buralarda muhafız üsleri koymak istiyorum açıkçası. Mesela buradaki evler falan. Başka var mı? Şöyle bakalım bir. Şuralar falan okey. Şu anlık yok gibi ya. Tamam, bunları bir inşa edelim. Bir muhafızlarımız daha fazla olsun. Şehrimiz daha da büyüyor çünkü.
Bundle up. It's getting colder.
Oo, sıcaklık azalmaya başladı. Bu bize problem yaratabilir daha sonra diyecektim. Ama şu anda sıcağız hala. Hiç sıkıntı yok. Depoda bir izdiham varmış. Fırtınadan korkan insanlar depomu yağmalamaya başlamış. Dağıtalım ya. Odundan fazla neyim var ki zaten. Hiç sıkıntı yok.
No time to waste. We've got work to do.
Bu arkadaşlar çalışmıyor mu? Ya deli gibi odunum var zaten. Hiç gerek yok. Bütün odunumu verebilirim. Ama sıcaklığa bir bakmam lazım şöyle. <clears throat> Bu arada sıcaklık gayet iyi ya. Bir sıkıntı yok.
Biraz daha azalacak ve en sonunda deli gibi bir fırtına gelecek değil mi? Bayağı bir kızardı. Kanun kitabında en sonki amacım kaldı. Burada yeni bir düzenden bahsediyor. Galiba bu yeni bir düzenle dik-, dik-, diktatörlük falan galiba. Bunda mecburen yeni düzende kan dökülecekmiş. İnsanlar sokaklarda, eee, isyan çıkarmaya başlamışlar. Yaptığımız şeyi durdurmamızı istiyorlarmış. Düzen bir tek adamın insanların hayatlarını kaynak olarak kullanıp kendi eline daha fazla güç alıp özgürlüğünü öldürmek değil de insanları hayatta kalmak için falan filan. İmzalamayalım, imzalamayalım abi. Dur. İmzalamayalım. İsyanlar çıkmaya başladı çünkü. Gerek yok. Fazlasıyla yemeğim var. İşte ne bileyim çelik var. Odun zaten geliyor. Ya deli gibi kömürüm var. Bütün malzemelerim var aslında. Bakın çok yaklaştı zaten. Buralar hep dondu. Bu rüzgar tepemize kadar gelecek. İnanılmaz bir derecelere falan geleceğiz. Hazırlanıyoruz kral zaten. Hazırlanıyoruz.
Bundle up.
Sıkıntı yok.
It's getting colder.
Daha da soğuk olmaya başladı.
Order, people. Let's march to work.
Bakalım. Bazı yerler biraz daha böyle sanki soğumaya başladı, evet. Hafiften bir aşırı yüklenmeyi açabilirim. Sıcak tutmak istiyorsak insanlarımızı. En azından sabah falan kapatabiliriz ama şu an gece deli gibi üşüyorlardır bunlar. Ki bu evlerde birileri kalmıyor. Soğuk olabilir yani bu evler. Sıkıntı yok. Fırtına bir saat sonra geliyor. Rüzgardan kendi düşüncelerimi duyamıyorum diyor. Haklı. Ve fırtına geldi.
Wrap up well. The frost is here.
Eksi kaç derece? Şehirde fırtına çıktı diyor. Şiddetli bir fırtına şehirde tozu dumana kattı ve jeneratör kuvvetli rüzgar yüzünden zarar gördü. Korkmuş insanlar titreyerek pencereden dışarıyı seyrediyorlar. Soğuk çok sert olacak, avlanmak imkansız olacak. Seralarda toprak donacak. Depoladığımız yiyeceklerle bunun üstesinden gelmeliyiz diyor. Fırtınayı atlatmam bekleniliyor. Ama bana bir süre vermiyorlar. Ne kadar süre, eee, Bunlar çalışmayacak avcılar falan. Keşke daha fazla yemek depolasaydım diyorum şu anda.
Come, lads. We must work harder.
Ee, bir saniye. Revir. Bakım evi. Geçtim bunları. Çocuk barınağı, çocuk barınağı, yemekhane. Ee, çorbaya çıkartıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Her yerde çorba dağıtımı yapacağım. Fırtınayı atlatmam bekleniyor ama şu an deli gibi bir ses var, fırtına falan sesi. Şunu yüzde hatta bugün sabah kapatabilirim bence. Sıvı azalacak, azalacak, azalacak. Bayağı kırk altı kırk yedinci güne kadar falan bizden şey bekliyorlar ya. Ama yedi günlük mesela yiyeceğim var. Hiç sıkıntı yok. yedi günlük yiyeceğim var. Ne olacak ya? Ağır hasta oldu bile. Abi eksi doksan derece ya. Götün donar burada ya. Açın yani bunları. Yok açmayın ya da. Net diyorum götün donar yani burada. Ee, ısıtıcıları açın ya. Isıtıcılar önemli. Açın abi çocuk barınaklarından falan sıcaklığını. Barların barların. Bu biraz insin aşağı çünkü. Allah'tan kömür madenlerine falan şeyler çalışıyor. Otomatonlar çalışıyor. Çok rahatlıkla atlatacağım ben inanıyorum ya. Hiç sıkıntı yok bence. Tam bunlar dondurucu olsun. Hiç sıkıntı yok bu evler ya. Diğer evlerde en azından sıcaklık var. Öyle düşünüyorum şu anda. Çocuk barınağı falan açın abi çocuk barınağı. Ne oldu? Çökme tehlikesi. Oo, kömür madeni çöküyor galiba. Ee, kömür madenini falan ısıtacakmışız. Peki. Isıtıyorum. Ee, buraların çalışmasına gerek yok ya. Ama zaten otomatonlar var. Geçtim orayı. Isıtıcı açık ama yine de olmuyor mu?
Abi ses çok kötü mahvetti benim. Müzik de aynı şekilde. Şöyle bir vereceğim. Tam bunlar kalabilir. Var mı soğuk bölge? Propaganda merkezi. Yapın abi, umutu arttırın biraz ya. Şuraları bir ısıtalım lütfen. Ama burası atölye zaten. Boş ver burayı ya. Ee, yemekhane. Okey. Çocuk barınağı. Tamam, gayet güzel. Bu yemekhane. Burayı da ısıtalım. Şu muhafız üslerini bir ısıtalım ya. Yani açabildiğimi açtım ısıtıcısını. Ama yirmi saatlik mesela kömürüm kaldı. Daha da soğuk oldu. Vallahi daha da soğuk oldu. Çok güzel, harika. Ee, hazır bu bitmişken şunun bir aşırı ısındırmaya. Madenler donuyormuş. Kömür madeninde bulunan hidrolik tavan tahkimatı çok soğuk olduğundan arızalanıyor. Tüneller çökerse alt katlarda olanlarla bağlantı kopacak. Onları terk etmeli ya da tahkimatı değiştirmek için gönüllüler yollamalıyız. Ama bu son derece sıkıntılıymış. Abi şu an kömür madenlerin üretimini durduramam. Bir on kişi göndereceğim, deneyeceğim yani. Kusura bakmasın kimse. Umut deli gibi arttı ama. Vallahi deli gibi umut arttı. Daha fazla adam gerekiyormuş. Daha fazla gönderin. Adamdan çok neyim var ki zaten benim. Maksimuma çıkardım umut ve on beş kişi öldü. on beş kişi donarak ölmüş. Aa. Ya buralar sıcak ama ya.
Ya buralar gayet sıcak. Açın abi burayı. Açın burayı. Yani yemekhane falan bak. Yani beni sinir ediyorsunuz şu anda ya. Daha ne yapayım sizlere? Ya bütün şehri sıcak tutuyorum şu anda ama yine yetmiyor insanlara. Çok garipler ya. üç seviye düşecek. Oo. Şurada büyük ihtimal eksi iki yüz derece falan göreceğiz galiba. Devam, devam, devam. Şöyle yapalım. Neredeydi o? Hidrolik kömür çıkartıcı. Neresi sıcaktır? Şurası sıcak gibi. Şuraya koyabiliriz. üç kişi burada çalıştırabilirim hidrolikle. Madenler çalışıyormuş. Ama kırk beş kişi kaybettik. Onları hiç unutmayalım, olur mu? Ve bir tane daha yer yaptım. Her şey bitti mi? Nasıl yani her şey bitti? Aa! Aa! Abi şaka mı ya? Jeneratör patladı arkadaşlar. Bir dakika, tekrar yüklesem. Autosave almıştır ya. Ne zaman almış? iki dakika öncesini almış ya. iki dakika öncesine geri dönebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Allah'tan autosave almış var ya. Dur. Dur yolcu, bunu kapat. Oh ya Rabbim. Çok korktum biliyor musunuz? Allah'tan iki dakika öncesini almış ama ya. Şeyi açık unutmuşuz. Aşırı yüklenmeyi. Benim hatam ya. Benim hatam. Tamamen benim hatam bu.
Brace yourselves. Cold is coming.
Eksi kaç derece? Eksi yüz on derece. Fotonuz üşüyecek. Madenler çalışıyor. Güzel. Tamam. Tamam, atölyeyi de açtım. Buyurun. Ee, reviri sıcaklaştıralım. Revirler önemli. Bakım evi önemli. Ee, birazcık bize protez yapabilirsiniz. Bir on tane kadar. Lütfen. Şurası muhafız üssü dondurucuymuş. Biraz daha bence çalıştırabiliriz burayı. Buradaki reviri de acilen hemen sıcaklaştıralım. on beş saatlik şeyim kalmış. Biraz kömür, hidrolik kömür
Wrap up well. The frost is here.
yapalım yapalım. İki tane daha yaptım. Şafak öncesi karanlık. Mühendislerimiz acilen bizi görmek istedi. Yeni veriler hesaplamalarını yapmışlar. Fırtına birkaç gün içinde geçecekmiş. Ama fırtınadan sonra sıcak büyük ölçüde düşecekmiş. Bizi hiçbir şey soğuktan koruyamaz. Panik yayılmaya başlıyor ve insanlar umutlarını yitirmeye başlıyorlarmış. Aç abi açık. Şunu çok iyi takip etmem lazım. Tamam ya, muhafız üstlerindekiler gitsinler. Çalışmayın oğlum. Bırak boşver, çalışmayın. Çalışıp ne yapacaksınız? Ama bana kömür gerekiyor. Bana kömür getiremezseniz hepiniz ölürsünüz. Net diyorum, ölürsünüz. Şu an deli gibi, e, kömür yığınları. Abi niye çalışmıyorsunuz? Toplayın abi buradaki kömür yığınlarını. Şu an deli gibi hastalarım mı var? Deme deme. Bitecek. Az kaldı oğlum, dayanın, bitecek. Evlerinde kalın lan. Hepiniz evinizde kalın. Bitecek, az kaldı, dayanın. Vallahi dayanın. Gözünüz seveyim, dayanın, ölmeyin.
Kızını arayan adam gitmişti, hatırlıyor musunuz geçen bölüm? Onu getirmiş, bulmuş. Aa, çok iyi ya. Şu an çok sevindim. Şu an var ya, deli gibi hastalar. Evinizde kalın. Evinizden çıkmayın. Az kaldı be. üç seviye yükselecek sıcaklık ya. Abi yine patladı. Abi ben bunu yine unuttum ya. Ya ben böyle bir son istemiyorum ya. Yine iki dakika öncesine dönüyoruz. Abi ben her seferinde bunu unutuyorum ya. Gözüm sadece bunda. Gerçekten sadece bunu izleyeceğim gözümde. seksene geldiği anda kapatacağım. Tamam, mucizeyi görmüştük zaten. Ve kapatıyorum. Kapattım abi, artık yeter. Evler donuyor. Soğuktan donuyor. Yapabilecek bir şeyim yok şu anda. Çok soğuk. Evet, farkındayım. beş yüz yirmi sekiz tane vatandaşım var ya. Şu büyük alanda. Abi fırtınadan işler durdu. Yapacak bir şeyim yok burada. Umut deli gibi gitti. Huzursuzluk deli gibi artıyor şu anda. Ama az kaldı. Birazcık dişinizi sıkarsanız sabah mükemmel bir havayla başlayacağız. Fırtına bitti. Eksi yüz elli derecede bir fırtına atlattık. Ve ve başardınız. Başardınız ulan. Sonunda fırtınayı da atlattınız ve sıcaklıklar normale dönmeye başladı. Hayatta kaldınız.
Nereden nereye görüyor musunuz? Düzensiz bir kalabalık olarak başladık bu hayata. Parçalara bölündük. seksen kişiydik. seksen tane düzensiz arkadaşımız vardı içimizde. Zayıf, düzensiz mahlukat besledik içimizde. Önce kemerleri sıkmaya başladık. Ana öğünümüzü daha da azalttık. Her günümüz bir çileydi ama uyum sağladık. Beyin yıkama propagandası kullandı başkanımız üzerimizde. Zorla yapılan sorgular, hapishaneler üstümüze üstümüze geldi. Ama biz başardık. Çokça ileri gittik. Nasıl lan düzen suistimal edildi? Şehrimizi Alef Başkanımız kurtardı. Bütün insanlığı ayakta tuttu. Yeni Londra bin sekiz yüz seksen yedi, beş yüz yirmi bir vatandaş eksi otuz derecede yaşama başladılar. Bu Alef arkadaş ne yapsın? Bir sürü senaryosu var aslında. Sonsuz modu falan da var. Yeni haritalar, hayatta kalma maceraları için, öncüler için şehir inşa etme, merakları için diyerekten aslında birçok modu var. Hatta Season pa- Pass'i falan açık bende, yani full paketi var bende. Bunları da oynayabiliriz belki daha sonra ama Frostpunk'ın ilk oyununda, bu arada ikinci oyunu da mevcut arkadaşlar. Bu ilk oyunuydu Frostpunk'ın. Güzel bir soğuk macerası yaşadığımıza inanıyorum birlikte. Güzel bir final, güzel bir, e, aslında hikayesi mevcuttu. Hikayeyi bitirdim. Burada senaryoyu yarıda keseceğim. Belki daha sonra bir sandbox'la, e, ilerlemeye çalışır veyahut da yeni paketleriyle devam etmeye çalışırız. Neden olmasını bilmiyorum. Ama güzel bir serinin sonu yaptığımıza inanıyorum. Bir iki defa yeniden save benim hatam tamamen. Oyun çok hızlıydı ve, ee, dikkatsizliğimden dolayı kaçtı gözümden. İki defa jeneratör patlattık. Onları saymıyorum bile. Ama güzel bir seriydi bence. Çok hoşuma gitti oyun. Ee, yeni bir videoyla, yeni bir seriyle o zaman yolumuza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzereyle yeni bir seriyle. Bay bay.